Evet sayın seyirciler, hepiniz uzay daireden son çıkan kazanır yarışmasına hoş geldiniz. Evet sayın seyirciler, bugün inanılmaz bir yarışma bizi bekliyor. Evet, bir tane uzay dairemiz var, yerden oldukça yüksekte. Ve gördüğünüz gibi uzay dairesinde de yarışmacılarımız var. Dilenci kız Ayşe, dilenci çocuk Hasan ve koruması Ali ve Büyücü. Evet sayın seyirciler, yarışmacılarımızın hepsini tanıyorsunuz. Bu da akıllarda tek bir soruyu canlandırıyor. Bu yarışmanın kazananı kim olacak? Herkes desteklediği ismi hemen şimdi yorumlara yazıyor. Ve tabii ki de videoyu beğenip abone olmayı unutmuyor. Evet sayın seyirciler, beğeni ol butonunu çökertiyoruz. Ve sizden rekor bir beğeni istiyoruz. Hadi bakalım, rekorumuzu geçebilecek miyiz? Yoksa hala abone olmayanlar mı var? Hemen aramıza katılın ve abone olun. Ve programlarımızdan daha çabuk haberdar olabilmek için bildirimleri açabilirsiniz. Siz ekran başındayken yarışmacıların aileleri ve arkadaşları onları desteklemek için buradalar. Hadi Ali, kazanacaksın, kazanacaksın.
Ben dilenci çocuğu tutuyorum. Hadi Hasan hadi.
Ali torunum, başaracaksın, sana güveniyoruz.
Bu yarışmayı kazansa kazansa dilenci kız Ayşe kazanır.
Emin olma zengin. Çünkü büyücü çok ama çok güçlü. Her ne kadar diğerlerinin kazanmasını istesem de büyücü bu yarışmayı kazanacaktır. Gördüğünüz gibi tartışmalar sürüyor ve herkes çok ama çok iddialı. Bu yüzden sizi de fazla bekletmeden yarışmayı başlatıyorum. Evet yarışmacılar, hepiniz hazırsanız yarışma başladı.
Evet, şu yarışmayı bir an önce kazanmalıyım. Evet bakalım çocuklar, hepinize başarılar dilerim.
Sen bize başarı falan dileme. Kim bilir neler planlıyorsun. Evet, sana hiç güvenmiyoruz bu arada.
Sakin olun ya, bir şey mi yaptım? Sadece başarı diledim, öyle değil mi Hasan? Kötü bir şey mi yaptım şimdi ben?
Evet arkadaşlar, biraz sakin olun. Büyücü kötü bir olabilir ama şu an sadece bize başarılar diyedi.
Evet Hasan, sen gerçekten çok anlayışlı, çok iyi bir çocuksun. Çok teşekkür ederim.
Önemli değil büyücü. Umarım sen de iyi bir insan olursun.
Evet evet, midem bulandı. Evet evet, ben de iyi insan olacağım. E, bu arada senin için bir hediyem var.
Hediye mi? Gerçekten mi? Sen gerçekten iyi bir insan olacaksın büyücü.
E, teşekkür ederim. Midem bulandı. E, evet canım, çok iyi insan olacağım. Şimdi sana hediyeni takdim ediyorum hop. Al sana bir zombi.
Hayır, zombi mi? Koyuma dikkat. Koyuma dikkat dikkat, sakın aşağı düşme koyuma, tamamdır.
Sersem koruma yine kurtardı.
Evet sayın seyirciler, bu gerçekten inanılmazdı. Büyücü dilenci çocuğun güvenini kazandı. Ondan sonra da ona zombili bir tuzak kurdu. Neyse ki dilenci çocuğun koruması zombiyi alt etti. Yarışma heyecanla devam ediyor. Büyücü, hile yaptın. Senin iyi bir insan olacağına inanmıştım.
Daha çok beklersin. Hepinizi bu uçurumdan atacağım. Görürsünüz siz.
Gördün mü Hasan? Öyle herkese güvenmeyeceksin oğlum. Evet, ayı doğruyu söylüyor. Öyle herkese güvenmeyeceksin.
Evet Ayşe, e, bu arada sana çok ilginç bir şey göstereceğim. Neymiş ayı, çok merak ettim. Tamam sakin ol, gösteriyorum ve işte burada bir havai fişek. Sana gösteri yapayım mı? Havası var ya rengarenk olacak. Ne, gerçekten mi? Bu çok güzel olurdu. Hadi yapayım. Tamam bekle. Hazır mısın? Geliyor. Hop işte geldi. İnanamıyorum. Vay canına, şuna bakar mısınız? Ay düşüyorum anne. Dikkatim kaydı. Oyamaz oyamaz. <laughs> Ay düştüm ya. Of ya, şuna bakar mısınız ya, düştüm ya. Of. İnanamıyorum, resmen yarışmadan elendim.
Dilenci kız, ben de seni tutuyordum ya.
Olsun artık başka yarışmalara. Evet, fazla üzülme. Nasıl üzülmeyeyim ya? Uyan ayı, hepsi senin yüzünden. Sayın seyirciler, bir son dakika gelişmesi. Ali dilenci kızın dikkatini dağıtarak onu uzay daireden aşağıya düşürdü. Neyse ki balçık bloklarının üstüne geldi ve hiç canı yanmadı. Yarışma heyecanla devam ediyor. Ve yarışmacıların hepsi birbirinden daha kurnaz. Bakalım sırada neler var. Gördün mü büyücü? İşte kurnazlık böyle yapılır aslanım.
Helal olsun Ali, gerçekten bunu senden beklemiyordum.
Evet ayı, bunu ona nasıl yaparsın? Düzgünce yarışsana. Oğlum bu bir yarışma. Tabii ki de onu kandırmaya çalışacağım. Başka türlü aylarca burada bekleriz yoksa, öyle değil mi?
Haklısın Ali. Beklemek istemiyorsan hemen ayrılabilirsin.
Hayır, ben ayrılmayacağım ama sen ayrılabilirsin.
Göreceğiz bakalım.
Bu kadar yeter, tamam mı? Bu kadar yeter. Sessiz oyun artık. Sizinle konuşmam gereken bir konu var. Ee, şey, ben yarışmaya gelirken lazım olur diye yanımda bir şey getirmiştim. İşte bu. Bunun ne işe yaradığını bilen var mı?
Ha, bu, bu bir totem. O hiçbir işe yaramaz. Bana verebilirsin ama çöpe atacağını bana ver.
Hayır Hasan, onu bana versen daha iyi olur. Lütfen bana ver onu. Hayır ya, hiçbir işe yaramıyor muymuş bu ya? Ben de bu çok işe yarıyor sanıyorum.
Yok canım, böyle çöpe atsan daha iyi ama bana verirsen belki bir şey de kullanırım yani.
Yok yok, sakın ona verme. Sen onu bana ver Hasan, tamam mı? Bana ver onu. Hadi bak biz arkadaşız, bana ver. Hı, öyle mi dersin? Acaba hanginize versem, siz şimdi görürsünüz bakayım. E o zaman sayıyorum. O piti piti kayamaya sepeti, tamam e, kaya büyücü sana veriyorum. Ay bakayım şunu şöyle hediyem olsun.
<laughs> Teşekkür ederim sersem. Bana totemini verdin. <laughs>
Hasan sen tam bir sersemsin. O totemi ona nasıl verirsin? Hadi arkadaşlık.
Kes sesini sersem Hasan. <laughs> Bunun ne işe yaradığını biliyor musun? Totemler çok nadir bulunur ve çok değerlidir. Ayrıca büyülüdür de ve sonunu bana verdin.
Tüh ya, kandıydınız beni, kandıydınız.
<laughs> İşte adam böyle kandırılır Ali Efendi, bak totemim burada. Yani bu demek oluyor ki bu yarışmayı kesinlikle ben kazandım.
<laughs> Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Bu yarışma benim hakkım. Aa, nereye gidiyorum anneciğim, olamaz. Ha, oh, hadi, neredeyim ben? Alo, alo neredeyim ben? <laughs> Olamaz, yarışmadan elendim.
Sayın seyirciler, bunu gördünüz mü? Gözlerime inanamıyorum. Büyücü yarışmadan elendi. Üstelik yarışmanın favorisi oydu. Kimsesiz çocuk Hasan sanılanın aksine çok zeki biri çıktı sayın seyirciler. Büyücüyü kandırmayı başardı. Buna inanabiliyor musunuz? Bu harika bir hareketti. Ve sadece iki yarışmacı kaldı. Hasan mı yoksa Ali mi? Son defa seçiminizi yapın sayın seyirciler. Hangisini destekliyorsunuz? Hasan, iyi ki onu bana vermedin. Yoksa yarışmadan elenirdim. Evet ayı, ama bana söylediklerini unutmadım. Ve Ayşe yaptıklarına. Demek bize güvenmiyorsun öyle mi? Bu yüzden bu yarışmayı hak etmiyorsun. Biz kazanacağız. Sen öyle san. İyi olan kazanacak. Hatta düşündüm ve taşındım Hasan, tamam mı? Bu yüzden sorunu kökten çözmeye karar verdim. Bak elimde ne var? Hop, bir T N T. Hayır, bunu yapamazsın. Biz arkadaşız, hayır. Üzgünüm. Arkadaş olsak da yarışma benim hakkım. Hop, işte burada. Şimdi bu T N T'yi yakacağım. İstersen yakmadan aşağı atlayabilirsin. Merak etme, balçık blokları seni kurtaracaktır. Hayır hayır, bir öf yapıyorsun. Onu yakmayacaksın. Sen böyle biri değilsin. Üzgünüm, yakacağım. Hadi atla çabuk. Hayır, korkmuyorum, atlayamayacağım. Hadi diyorum sana, hadi bak yakıyorum. Hayır diyorum, gitmiyorum. Olamaz olamaz. Sen bilirsin, o at yaktım işte. Şimdi görsün, atlasana çabuk, atla git oğlum, git lan git. Of, hayır ya, hayır. Ha? Demek beni yine kandırdın. Bu T N T değilmiş. T N T havai fişeğiymiş öyle mi? Bu sefer seni affetmeyeceğim ayı. Sayın seyirciler, bunu gördünüz mü? Ali kimsesiz çocuğu kandırmak istedi ve yanına bir T N T koydu. Tabii ki de sahte bir T N T. Herkes dilenci çocuğun daireden ayrılacağını düşündü ama o hiç korkmadı ve dairede kaldı. Bu yarışma gerçekten ilginç yerlere gidiyor. Bakalım neler olacak. Şey Ali, aslında aslında ben düşündüm de. Ne düşündün? Söyle hadi söyle. Şey, sen aslında benim kötülüğümü istemiyorsun. Nasıl yani? Hiçbir şey anlamadım. Eğer benim yarışmadan eğlenmemi isteseydin buraya sahte T N T değil gerçek T N T koyaydın. Ve ben de patlayıp uçup aşağı düşerdim. Ee, şey evet, sana zarar vermek istemedim. Biliyordum sen hala benim en iyi arkadaşlarımdan birisin. Şey, teşekkür ederim Hasan. Bu yüzden sana gerçekten dostça bir hediye vermek istiyorum. İşte bu. Bu benim için çok değerli, tamam mı? Artık bu senin, ay bakayım. Şey, teşekkür ederim. Hiç gerek yoktu.
Bu böyle manyetik bir şeye benziyor Ali. Verdiğin için çok sağ ol. Yani ben de düşündüm de acaba ikimiz de yarışmadan çekilip berabere mi bitirsek? İyi olurdu. Elindekini biraz daha incelersen senin için sürprizim var. Gerçekten mi? Tamam, bakıyorum. Bakalım neymiş bu? Ha, olamaz bu. Bu da yer çekimi şey. Hayır, olamaz. <laughs> Uçuyorum anneciğim, bu ne böyle? Of, yarışmadan elendim. Sayın seyirciler, bu gerçekten inanılmaz. Ali yarışmadan elendi. Hasan herkesi inanılmaz bir şekilde kandırıyor. Gerçekten çok kurnazmış. Ve yarışmanın kazananı dilenci çocuk Hasan ve koruması oluyor. İşte bu kadar. Herkes beni kandırabileceğini düşündü ama başaramadılar. Ben kazandım. Of Ali ya, nasıl yutarsın bu numarayı?
Söylemiştim Arda. Hasan kazanacak demiştim.
Of, Ali kaybetti.
Evet, dilenci Hasan helal olsun.
Bunu gerçekten beklemiyordum. Evet sayın seyirciler, gerçekten inanılmaz bir yarışmaydı. Dilenci çocuğun kazanmasıyla yarışmayı bitiriyoruz. Ve programımızın da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederiz. Sizin tahmininiz doğru çıktı mı? Tahmini doğru çıkanlar yoruma yazsın ve bizden kocaman bir kalp kazansın. Ayrıca fikirlerinizi belirtmek için de açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Bize orada yeni programlara dair fikirler de verebilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Videoyu kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Güle güle sayın seyirciler. İyi günler diliyorum.